Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle PUBG Mobile oynuyorum. Tamam mı? Hadi bak. Erangel oynayalım. Hı. Senin TikTok hesabını buraya koyacağım. Koyabilirim. Koyayım mı? Sen niye konuşmuyorsun? Tamam. Ha tamam. Şimdi biz de kuzenimle PUBG Mobile <laughs> oynayacağız. Da. Sen de oradan çek. Yok. Burada çek. Bak burada çek. Paylaşalım böyle diyeceğim. Çekebilirsin. Bak burada. Çekecek misin? Tamam. Biliyor musun ne yapacağım?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Oğlum sen söylemeyeceksin. Böyle bak bu video yapacaksın. Bana göndereceksin. Ben de YouTube'dan paylaşacağım böyle.
Bak
Arkadaşlar burada da abone olun, like atın. Güzel bir oyun oynayacak. Oyun neydi lan oyun?
PUBG Mobile.
Aynen. Güzel bir oyun geçecek. Benim parmak izlerim böyle. Kuzenimki çok değişik. Vay train. Brem brem.
Sen ayrı yerde, ben ayrı yerde.
Tamam. Sana getireyim mi? Oğlum yeter çok içme lan. Benim kuzenim var ya. Burası çok kola içmiyor. Çok eskiden çok çok kola içiyordu, tamam mı? İşte şurasını delik açıldı. Hı hı. Böyle delik açıldı ha, asistli olduğu için. Artık kola içemiyor. Sadece bak şu kadar içebiliyor. Şu kadar içebiliyor. Evet. Babası izin vermiyor. Birazcık delik açılmış. Nereye gidiyor? Şurada kal, şurada. Otur burada.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
O da video çekiyor. Arkadaşlar şurada da abone olun, like atın. Bize de atsana. Bize at. Evet atıyoruz. Lan niye bizi zor yere atmıyorsun? Konuşsana oğlum. Konuşabilirsin ha. Nereye atıyorsun bizi? Treni. Onu diyorlar ki Pochinki burada kalkacak ha. Bu Pochinki bu oyunda kalkacak. Yalan diyorlar abi. Tırt tırt yapıyorlar.
Lan oğlum siktir git lan. Evin içine atmadı gitti bize buraya attı. Orada şimdi adamlar var. Ay internet çekmiyor ya.
I need a weapon.
Aha! Şey atmışlardı. Havalı fişek. Yeni oyuna başladık amına koyayım ya.
I need a weapon.
Biri mi? Lan oğlum evinden çık evinden. Lan ben şey. Nereye vuruyor? Biri var ha.
Ben sıktım. Ama gerçekten de geldi. Nerede?
Bitti gitti.
Yok. Arabaya bin. Araba. Adam geldi.
Niye arabayı bineyim? Korktun mu sen?
Canı çok az. Adamın canı bir. Kaç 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 kaç. Arabaya bin kaç.
Please recall me.
Adam nerede?
Ya arabaya bin kaç, seni öldüreceğim.
Got it.
Gelsin o amına koyayım.
Ya öleceksin, adam iyi oynuyor. Adam sağlam.
Yemin et.
Vallahi. Çabuk kaç.
Nereye gideyim?
Git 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 kaç.
Ay arkada sıkıyorlar.
Kaçsana.
Please recall me.
Gel gel.
Oğlum kusura bakma lan. E sen de çabuk ölüyorsun bot.
Ya adam iyi oynuyor.
Lan sen de iyi oynuyorsun lan.
Adam beni pusu kurarak öldürdü.
Oğlum sen ancak botları yenersin botları.
Sen hack sen.
I'm recalling a teammate.
Ben. Oğlum ben Ahmet'le oynadığım zaman bir abimle.
Thanks.
O dört tane var ya adamı yendim lan direkt.
Ben kaç adam yendim? Benim rekorum kaç biliyor musun?
Yo bilmiyorum.
42.
Yemin et.
Yemin ederim.
Lan benimki kaçtı? Gördün?
Gel gidelim hadi. Eve git. Oo, inene kadar akşam olacak ama.
Tren geldi.
Yemin et.
Gitti.
Aha biri geliyor.
Eve git, eve git, eve git.
Sen eve git lan. Senin gibi korkak olsun bunu koyayım ya. Oğlum bot lan. Ay! Lan! Çıkma.
Tamam. Adama de ki abla seni TikTok'tan takip ediyorum.
Abicim sen hala bir ne yapıyorsun orada? Orada ne yapıyorsun? Gitsene oğlum. Beni öldürdü ya. Git oğlum git git. Adam değil bot. İki kişi.
Teammates can still recall you. Please recall me. Got it.
İki kişi. Ay.
Senin takipçinim abla ne olur vurma.
Benim abla ne olur.
Abla vurma vurma.
Abla
Allah seni ne yapmasın ya. Sen ne yaptın lan? Oğlum bir dakika. Arkadaşlar bu güzel geçmedi. Allah seni ne yapmasın ya. Bir botu indiremedin ha.
O bot mu?
O bot mu?
Fenomen fenomen.
Fenomen fenomen.
Ay ne yalan.
Allah Kur'an çarpsın.
Ay ne yalan.
Bak Allah Kur'an çarpsın ki vallahi diyorum.
Nerede bileceksin fenomen olduğunu?
Rümeysa.
Adını nerede takip ettin? Hey, trek.
TikTok'tan.
Vay vay vay. Sen TikTok'tan zaten herkesi görürsün. Sonra kendine paylaş. Ben Ar. Adını söylemeyeceğim. Ben Aring. Ne bakıyorsun? Tamam başla tamam. Tamam özür dilerim hadi. Tamam mı? Ne oldu? Oğlum girsene. Ne oldu? Lan gir. Girsene oğlum bu oyuna. Beni mi attın?
Oyundan çıktın mı sandın?
Evet.
Böyle yaptım ya.
Lan oyundan çıktı. Hadi başlat hadi. Oda kartı var mı? Wolf. Tamam gel Wolf. Oda kartı var mı?
Var.
Tamam gel. Aç.
Evet arkadaşlar bugün 1 vs 1 atıyoruz.
Oy, nasıl bir silah amına. Bu silah alsan alsan yetemesin ha paranı.
Bir dakika arkadaşlar, bugün 1 vs 1 atıyorum. Paylaş ne?
Ha? Tamam, bir dakika.
Başla dedim, tamam de.
Tamam.
Başladı.
Bir dakika, indirmemişim galiba.
Haritayı mı?
Hı hı. İndireceğim şimdi. İnternet çok güçlü. İndirecek şimdi. Evet arkadaşlar, 1 vs 1 atacağız. Bizle. Aha, tamamdır. Yap.
Video kayıtta.
Evet, kayıtta. Sana dedim internet çok hızlı. Evet. Ne konuşuyorum amına koyayım. Şimdi seni yeneceğim. Bakalım. Şimdi biz Larin kuzenim vs atacağız. Kim kime tükürürse tamamdır. Bunu karşından ne vereceğim? Hı?
20 TL.
Ay ne yalan. <laughs> Ay ne yalan.
Arkadaşlar 20 TL'sine iddia giriyoruz, tamam mı?
Tamam, ben de 30 TL lan.
Tamam.
Tamam.
Vereceğim.
Vereceğim. Ay ne yalan. <laughs> O vereceksen yine otur. Ay ne yalan.
Vereceksin.
Tamam, vereceğim.
Yemin et.
Yemin et niye?
Yemin et.
Oğlum niye yemin? Oğlum zaten her şey vereceğim ya. Hadi gel oyna. Hadi gel oyna. Bu ne lan? Siktir git oyna oyna. Bu ne oğlum? Şebeke çekmiyor. Baba.
Şimdi hile açayım.
Ama burada olamazsın. Git git.
Ya bir şey olmasa ne belki
Lan yüksek sesle konuşsana. Oğlum o ses gitmiyor naha.
Gider. Tamam. Evet arkadaşlar bugün
Aa! Aa!
Evet arkadaşlar.
Aa! Aa!
Evet arkadaşlar bugün hepinize gelin.
Hile açıyorsun değil mi? Ben duydum seni. Arkadaşlar hile açıyormuş. Uy! Ay ne yalan! Hile açtın. Ben onun nişanım var. Ay! Ay ne yalan! <laughs> Bir dakika, bir dakika, beni vurma. Vurma. Bir dakika, vurma. Bana vurma. Vurma!
Anam çok küçük.
Ne yaptın?
Burada olduğunu biliyordum. Ama sen niye evim içindesin?
Gel gel eve gel. Eve gel.
Niye geleyim?
Gel.
Lan hadi kafanı çıkart.
Eve gel.
Kafanı çıkart.
Eve gel.
Kafanı çıkart.
Eve gel.
Bana bak bak gelmem ha.
Gelme.
Ne oldu lan, korktun mu Nikola? Çıksana şunu. Vay vay vay.
Çıksan ölürsün.
Vur lan.
Ağlarsın.
Ay. Hadi vur. Ay kafana vurdum. Ne oldu lan Nikolay? Arkadaşlar siz de gördünüz. Nikolay'ı dövdüm. Uy, hile de yapmış. Uy, hile yapıyordun değil mi? Arkadaşlar hile yaptı, ben biliyorum. Kay ben bu şeytanı tanımaz mıyım? Lan oğlum ben seni tanımaz mıyım? Sıçan. Uy bak hile yapmışsın, ben biliyorum.
Canım bir. Seninki?
Canım bir.
Bak.
Benimki de bir. Kim kime? Oh! Wow! <laughs> Ne oldu lan Nikolay? Sikerim senin kafana Nikolay. Ha. Ne oldu lan? Beni mi yeneceğim? Arkadaşlar görüyorsunuz ki ayarlarım aynı onun gibi. Çalmışım. Ana. Gel gel sen. Seni o noktanı var ya sikerim ben. Aa, koşadan kendini brrr yapıyor. Ne oldu lan? Aha kafanı gördüm. Şerefsiz.
Gelsin.
Nasıl geleceğim? Orada beni öldüremezsin. Nerede sen amına koyayım?
Nasıl?
Nasıl?
Hile.
Hile değil, yemin ederim. Aa bak. Gördün, hiç hile yok. Hile yok. Ben iyi oynuyorum.
Sen mi iyi oynuyorsun, ben mi?
Ben. Oğlum. Nerede? İnternetim çok çekmiyor ha sana bunu. Neredesin? Ay! Kaç kaç?
Canım bu kadar.
Ben de biliyorum.
7.
Kaç? 7-5.
Orada kal orada. Gel bebeğim, gel seni biraz gezdireyim. Ne? Ne dersin?
Uy canım bir. Bir öldürdün ha. Kaç kaç?
8. Bot kaçarsın. Gel.
He. Bir dakika.
Kapıyı gel.
Gerçekten mi? Uy. Kafanı çıkartmışsın geri zekalı.
Kelle aldık. Kelle aldık burada. Ne kelle?
Neredesin lan?
Uçarak geldim oğlum.
Şimdi ben seni uçarak geleceğim.
Gel.
Neredesin? Kaç kaç?
Kaç kaç biliyor musun? 10'a 6.
7'ye 6.
10'a 7.
Üçteyim ya.
PUBG diye Free.
PUBG.
Hala PUBG. Rab var قلت بس zû. Rab.
Tamam ise. Orada zındırmaya çalış. Uy canım bir aldım.
Ne
Neredesin?
Wanê misî kir.
105 metreden. Ananı pompalı.
Pompalıyı sana alayım mı? Mali tam böyle.
Canım bir.
Rabe.
Nasıl?
Nasıl? Böyle. Ahmet bak bu da basıyor bana.
Bakar cama.
İnternet çek.
La bak bura var. Ya tak Ali. Doji milyar kilo milyar. Az ser abi Ali. Hay. Ya şey bir hoş hoş tene daha.
İnternet çekiyor.
Neredesin? Neredesin?
Bak bak bak. Baksana. Bak bir.
Hmm.
E beni öldürsene bir.
Benim internetim çok çekmiyor baksana.
Benimki hiç çekmiyor aslı.
Benimki çekmiyor. Sen niye oradasın?
Hangi silah?
Ya ya. Her
Bir tane de bana. Sık.
Ha?
Sık bir.
Niye?
Sık bir. Aa seninki düz duruyor.
Nasıl duruyor ki seninki?
Mikrofona ne takıyor ya? Seninki değil mi?
Kafanı çıkarsana oğlum.
Eğlenceli eğlenceli de.
Bir saattir vuramadım ya.
Nasıl?
Hadi mahsur bitti.
Abi hayran. Hoşlanmamaya başladı.
Yanına geliyorum, hazır ol.
Nasıl öldürdün?
Sana hazırlan dedim.
Ha pompalı ile mi? Nasıl öldürdün onu? Aa, aha elinden bu düştü. Ne oldu sen?
Ali Ali
İnternetim hiç çekmiyor mu?
Ha, ben çekmiyorum.
Çilo. Asıl benimki çekmiyor amına koyayım.
Benimki bak.
Sen buradasın. Lan bu ne? Asıl ben durmuşum ama. Lan bu ne? İnternet çekmiyor.
İnternete bak.
Gel internet odaya geçelim.
Hatta bir şey.
Çık çık lobiye dön. Lobiye dön lobi.
Gel ya internet yere.
Lobiye dön. Bu kim?
Ronay.
Aa, biz şey yapacaktık.
Evet. Gidelim mi? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olun, like atın. Bye.